Merhabalar. İlk ipucumuz dünyada en çok sorulan soruyla ilgili. Yani oyunun dünya chatinde en çok sorulan soruyla ilgili bir video. Kaynak toplama. Doğada kaynak toplama videosu. Öncelikle ben şu an Kızılçam Ormanı'ndayım. Life After'ın sonbahar ormanı gibi bir şey burası galiba. Düşük seviyede bir kaynak toplama haritası. Burada hemen haritanın sağ üst köşesinde simgeler var. Yiyecek simgeleri, ağaç simgeleri, yeşil keten simgesi gibi simgeler var. Bu simgelerin bulunduğu yöne doğru gidersek zaten orada kaynaklar mevcut. Ağaç kesiyorum şimdi. Sedir kabuğu için, sedir ağaç olduğu için o şekilde kategorileyebiliriz. Yırtık hayvan postu bir hayvandan alacağız yine. Demir cevheri yine bir taş kazmamız gerekiyor. Bunlar burada sağ üst köşede dediğim gibi mevcut. Yine ilerlerken bulduğumuz kaynakları alıyoruz çünkü bu kaynaklar bize her zaman lazım. Bir sonraki ipucu videosunda görüşmek üzere.